Bu ay öyle bir ay ki hocam, bu ay adını Kur'an'a yazdıran bir kahraman.
Ya.
on iki ay vardır Allah katında, hepimiz biliyoruz ama o aylardan ne hac ayının ismi <clears throat> geçer Kur'an'da, ne Rebiülevvel'in, ne Rebiülahir'in, ne Zilhicce'nin, ne Muharrem'in, sadece Ramazan.
Evet.
Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an.
Aman ya Rabbi.
Bu ay ki Ramazan, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı ay ve Kur'an'a da adını yazdıran kahraman.
Evet.
Böyle muhteşem bir ayımız. Bu ay sevap çarpanı çok yüksek olan bir ay. Allah Resulü'nün de haber verdiği üzere size bir ay geldi. Bir gecesi bin aya bedel. Bin ay seksen küsür senelik bir insan ömrü. Yani bir gecesi ömre bedel bir aydayız.
Ya.
E bunun farkında olmak son derece önemli. Aslında bu ay bütün dünya insanına geldi. Ama bu ayı müminler bildiler.
Evet.
Mümin olanlar bu aya gönül alıcılarını açtılar. Bu ayın feyzini, bereketini onlar çekiyorlar işte, çekmeye devam ediyorlar. Ve şu saatlerde oruç gibi o mübarek, o muhteşem, muazzam ibadetin en kıymetli anları biliyor musunuz?
Eyvallah hocam.
Sahurda başlar oruç ama böyle kalp grafiği gibi ritim ritim yükselir, yükselir, yükselir.
Evet.
İbadetlerde meşakkat arttıkça, dudaklar kurudukça, mideler acıktıkça, susadıkça oruç da kıymete biniyor. Artık iftar yaklaştıkça orucun en sevabının katmerli olduğu anlar ve dua anları, dua fırsatları inşallah kardeşlerimiz, trafikte olanlar, <clears throat> mutfakta olanlar, <clears throat> iftar telaşesi içerisinde olanlar asla günaha girmeden, kızıp bağırmadan, kırmadan, dökmeden, öfkelerini de tutarak ve yutarak dua hep Bismillah'la alsınlar, Bismillah'la versinler, Allah desinler, Allah hatırlasınlar, getirsinler ve bu ayın feyiz ve bereketinden inşallah azami ölçüde istifade edelim.
İnşallah hocam. Evet. Öfkelenmeden. İnşallah. Evet. Salavat-ı şerife getirsinler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alsınlar.
E şimdi anlatıla, anlata bitmiyor.
İnşallah.
E bu ay güzel geçmez mi?
Ya.
Ha nasıl geçiyor dediniz ya.
Öyle.
E bu ay güzel geçmez mi?
Öyle. İftarıyla, sahuruyla, mukabelesiyle, teravihiyle.
Onun için biz kesinlikle ehlen ve sehlen hoş geldin ey on bir ayın sultanı diye onu karşılarız ve merhabalarla onu karşılarız.
Elhamdülillah. Ya şehri Ramazan. Evet.
Elvedalarla da uğurlamasını da biliriz, uğurlarız.
Evet.
Ama o ay ümmetin ayıdır. Bizim ayımızdır.
Elhamdülillah.
Niye bizim ayımız? Halbuki bu aydaki ibadet ferdi bir ibadettir.
Evet.
Oruç en ferdi ibadettir. Yani siz <clears throat> namazı cemaatle kılarsınız, Müslümanlarla beraber olursunuz ama herkes orucunu kendisi tutar.
Hı hı.
Ama bu nasıl bir ibadet ki? Bakınız bugün işte Konya'mızın en büyük camisinin temeli atıldı, yükseliyor. on dört bin kişilik Millet Camisi inşallah yakında biter.
Maşallah, barekallah. Evet, inşallah.
Ama o cami bitince on dört bin kişi bir araya gelip namaza duracak. on dört bin kişilik bir cemaat oluşacak.
Evet.
Kabe'de bugün bir, bir buçuk milyon insan aynı anda namaz kılabiliyor. Mescid-i Nebi'de yarım milyon insan aynı anda huzurda durabiliyor.
Elhamdülillah.
Ama ben size bir ibadet söyleyeyim ki bu ibadet belki şu anda bir milyarlık bir cemaatle eda ediliyor.
Ya.
Dünya nüfusunun iki milyara yaklaştığını düşünürsek, Müslüman nüfusunun iki milyara yaklaştığını düşünürsek, çocuklarımız var, tutamayanlar var, tutmayan kardeşler var, vardır.
Evet. Hastası var, seferisi var. Biz yarısını baz alalım.
Bir milyar, bir milyar yarısını baz alırsa, ya düşünebiliyor musunuz?
Evet. Bir milyar insan.
Her ne kadar sahurlar kaysa da, iftar saatleri kaysa da, günün belli saatlerinde bir milyar Müslüman kardeşimle ben aynı ibadetin içerisinde buluşuyorum.
Evet.
Bu ne muhteşem, mübarek bir şey. Onun için ümmetin ayıdır bu ay.
Evet.
Ümmeti birbirine yaklaştıran, kaynaştıran, ümmet ruhunu canlı, diri tutan bir aydır bu ay. E bu ay güzel geçmez mi?
Elhamdülillah.
Elbette güzel geçiyor.
Rabbim istifade edenlerden eylesin kıymetli hocam.
<clears throat> Amin.
Ee, Mehmet Emin Karataş hocam da sağ olsun o kasideleriyle her gün bize eşlik ediyor. Hemen iftar ettikten sonra da e, camisine gidip teravih aralarında da kaside okuyorsunuz değil mi hocam?
İl, evet, ilahiler okuyorum. Selçuklu, Selçuklu Camii'ndeyim.
Yine Sille Ha, Selçuklu'dasın.
Ben ye, orada oturuyorum.
Tamam, tamam. Evet.
Maşallah sizin için de ayrıca bir
Evet.
Tabii, keyifle yapıyoruz.
yoğun geçiyor. Evet, birazdan dinleyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Mehmet Emin Hocam Konya'yı sever. Konya Mehmet Emin Hocam'ı sever.
Evet.
Konyalı da ayrı sever onu.
Elhamdülillah.
Yani ge- <coughs> gelen konuklarımız, hassaten belediye başkanlarımızın hepsini okutmuş. Maşallah, barekallah.
Ne güzel.
Eyvallah.
Bir isim söylüyoruz Konya'dan mesela işte üst düzey bir yetkili, hocamın talebesi çıkıyor. Maşallah yani e, o sevgiyi de görüyoruz gelenlerde
Eyvallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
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 Hep Ramazan-ı Şerif Konya'da bir başka güzel diyordum ama bir şey daha ekleyeceğim bugün. Konya'da Ramazan'da bir başka güzel.
Kesinlikle tabii ki.
Elhamdülillah. Her ikisi de bir bütün yani.
Tabii, tabii ki. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Yani burada Hazreti Şems'in, Hazreti Mevlana'nın, Kuddüse Sirruh'un, Ateşbaz Hazretlerinin hepsinin mübarek bir bereketleri sinmiş bu topraklara.
Elhamdülillah.
Ecdadın bereketi sinmiş ve biz de ecdat yadigarı bir mekanda e, Konya iftarına adım adım yaklaşırken sizlerle bu güzel muhabbeti gerçekleştiriyoruz.
Elhamdülillah. Ya Konya bizim belediyemizin bir sloganı var.
Evet.
Bir başkent her zaman başkenttir.
Eyvallah.
Konya bizim bildiğimiz tabii tarih öncesinde de merkez olmuş ama Selçuklu'nun başkentidir.
Evet.
Bugün Edirne'de de vardır bu hava, Bursa'da da vardır, İstanbul'umuzda zaten vardır, Ankara'mızda vardır. Bir başkent her zaman başkenttir.
Eyvallah.
O ruhu ister istemez devam ettiriyor. Yani bu da güzellikler şehri. Hakikaten Allah'a hamd ediyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah razı olsun hocam.